Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bak uhu deneyi yapacağız ama biz bir kere yaptık. İlk önce şu kadar oldu, sonra bu kadar oldu, sonra bu kadar oldu. Gide gide sonra ben dev olmasından korkuyorum. Hadi başlayalım.
Hı hı.
İlk önce
Şimdi lazım olan bize bir tane uhu. Ondan sonra musluğun bu altı filtresi olursa daha iyi olur. Delikli olursa. Bir dakika bekle Arencim. Ama orayın altını e, iyice kurulursak çok daha güzel olur. İyice kurulayalım. Sonra altına güzelce yedireceğiz. İyice sağlı sollu yedireceğiz.
hadi.
Alttan takviye yapalım.
Sen sen
Bir dakika.
ben sen yap ya. Sen daha iyi yapıyorsun.
İyice.
Arkadaşlar ben galiba musluğu açtığım, sen musluğu açtığından ben kaçacağım buradan. Yoksa öyle değil.
Hı. Evet, iyice yedirdim.
Hayır, oha biraz damlasın yoksa bu de, devin umusu.
Tamam. Tamam. Şimdi musluğu açman gerekiyor Arencim.
İyice bir damlasın. İyice bir gitsin. Bak açtığın an ben kaçacağım.
Tamam. Evet, aç Aren.
Aç.
Ben mi açacağım?
Sen, sen aç ya.
Tamam, açıyorum.
Aman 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 yine bu bu kadar dev bir şey olamaz. Arkadaşlar bunlar çok dev bir şey olamaz değil mi?
Evet.
Musluğu kapat, musluğu kapat. Ay ne? Bu ne?
Gitgide biraz daha büyüyor.
Bu ne? Aman. Anne bunu gördünüz mü? Bunlar
Aren gel bir kopar bunu, gel kopar. Gelip koparman lazım bunu. Aren gelip koparman lazım.
Bu ne?
Koparman lazım. Video devam ediyor.
Ama şeyi kapat. Şeyi kapat. Bak şu susuz düşmüyor, suyu oynamıyor. Anne, anne bir gel. Susuz, bak, susuz ölüyor, şey olmadı. Suyu açtın, suyu kapattın. Çok iyi. Adını İçinde su var bunun bakın. Baba kapatıp şey yapmayın yoksa her tarafın suyu su kalır.
Ee, şu kadar parçasına bakın. Şunun. Ama bak şuradaki şey var ya. Onu
Suyu kapatınca sanki ölüyormuş gibi değil mi?
evet, suyu sakın açma şu an. Bak içinde su var. Su var. İyice azalttım suyu. Suyu gitti. Aç suyu. Suyu. Geri su aldı. Suyu kapat. Suyu kapat. Bak bakın arkadaşlar. Bütün suyunu aldım ya. Bakın. Şimdi çürüdü aç.
Açayım mı?
Yeniden büyüyor. Kapatsın. Aa, bu sefer daha değişik şey aldı. Kapatsana bir suyu. Çok değişik bir şey geldi aklıma. İyice kapat suyu.
Kapattım.
Bak. Ben şimdi bunu şöyle yaparsam. Şimdi suyu doldur. Şimdi suyu aç. Şimdi suyu aç. Oha ne oluyor? Suyu kapat. Oha geri orası geldi. Oha kendini. Bak. Kopardım, suyu aç. Suyu aç. Bak.
Ne yaptın? Şöyle ikiye mi ayırdın?
Evet.
Evet.
Suyu aç şimdi. Biraz bekle. Şimdi suyu kapat. Ve yeniden yenilendi. Baba nasıl yeniliyor bu? Mesela şu kadar daha yaptım. Şu kadar daha kopardım. Bir daha suyu aç. Kendini yine yeniledi. Bir daha kapat.
Evet, sanki nefes alıyor değil mi?
Hayır bak şimdi.
Suyu alınca büyüyor, küçülüyor, büyüyor, küçülüyor.
Bak. Bak. Bak bunu kopardım ya. Suyu açınca hala kopuk ama geri şey yapınca şey oluyor bak. Şu kadar bayağı bir şey yaptım. Tam böyle yaptım. Şimdi suyu aç. Hala kopuk, kapat. Geri yenilendi. Ya bunu yeniliyor kendini ama ben nasıl olduğunu anlamadım. Şimdi aç. <laughs> Bak büyüyor büyüyor büyüyor, kapat.
Evet arkadaşlar.
Tabii burası da
Yeterli mi şu anda bizim deneyimiz?
bence yeterli ama tamamen şey oldu.
Tamam, kapa artık.
Ve suyu da gitti.
Evet, ama musluğun burasını temizlemek lazım.
Arkadaşlar bildiğin canavar yaptı.
Evet, bu musluğun burasını temizlemek için biraz uğraşmak lazım.
Ben koparıyorum.
Yoksa annemiz bize kızacak.
Sonra suyu açıyorum. Sonra bir daha suyu kapattığımda koparmam geri.